Selam arkadaşlar, kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Ben Lilaa X D. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Fashion Star'da insanların kombinlerini kopyalayacağız arkadaşlar. Bu e, benim ilk videom arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar size adımı kodumu göstermek istiyorum. Benim arkadaşlar adım kodum e, Lilaa X D otuz iki doksan altı. E, beni Yoni'den takip edebilirsiniz ve veya arkadaşlığa ekleyebilirsiniz. Arkadaşlıkları kabul edeceğim arkadaşlar. Yani o zaman arkadaşlar hiç beklemeden e, videomuza geçelim. Uzatmak istemiyorum çünkü. Fashion Star'a gideceğiz ve insanların kombinlerini kopyalayacağız. Zaten bilindik bir içerik. Sonra üstümü de böyle giydim. Saçımı da böyle yaptım. Normalde biliyorsunuz şeyin e, saçını. Neşeli Ayıcık paketinin saçı benim saçım biliyorsunuz. Böyle yaptım. Saçımı da falan böyle yaptım. Ondan sonra üstümü de böyle giydim. Sarı biraz bana uyuyor. Bu arada bilmiyorsunuz arkadaşlar, ben mumya kediyim. <laughs> Şuradan başlayacağız. Evet. E, şu şu Adem'in peşinden gidiyorum ben arkadaşlar. Konuşana kadar kişi seçmeyi unuttum şimdi. E, bakacağız ne yaptığını. Sadece bunu aldı. Tamam. Tamam, sadece bunu aldı. Erkek yapıyor karakterini. Ben kızım ama bir şey olmaz. En iyisi biz şunu yapalım ya. Ne yaptı, ne yaptı, ne yaptı? Ha, bütün, bütün set bunu giyindi. Tamam. Ezgi isteyeni yüzü bu arada. Nereye gidiyorsun? Ha, tamam, şapka. Böyle bitirdi. Gelmiyor. Neyse, benim kombinim çok güzel oldu bence ya. Bu saç da çok güzel. Hem de sarı sarı böyle, benim de en sevdiğim renk sarı olduğu için uymuş olur.
Aa, kopyalamışız. Tatlı saçını değiştirmemiş. Tamam. Tatlı dört yüz altmış yedi. Saçını da değiştirmemiş. Buna da üç puan vereyim. Kalp atıyor. Evet. Kızma da hayret. Ben de bir dans yapayım bari. Neyse çık. O zaman ikinci tura geçelim. Herkes Rumi gibi giyinmiş burada. De ben de Rumi'yi seçeceğim arkadaşlar. Saç da aynı gördüğünüz gibi. Ne zıplıyorum? Ben de zıplıyorum. Bak üstlerimiz aynı, saçlarımız aynı. Ne yapıyorum? Neyse gidiyor tamam. Burada bu, şuradan izleyeyim ne yaptığını. Tamam şu altı aldı. Hızlı hızlı kaybetmememiz lazım. Ay bana bakma, görme. Ne yapıyorum? Orada bekleyeceğim. Heh, buraya geldi. Violet'i aldı. Violet, Violet, Violet. Heh, kaybetmememiz lazım. Beni görme, beni görme. Beni görme. Ne, şey, başka bir şey yapıyormuş gibi yapayım. Nereye gitti? Aa, <laughs> burada, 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 burada. Beni görme ya. Lilaa X D diye biri bulunmamaktadır. Yanıma gelme. Herkes fark ediyor bizi. Aa, ten rengi almış. Tamam. Ten rengi almış. Ten rengini alalım. Kaydı başlattım mı diye baktım ya. Başlatmadıysam emekler çöp çünkü. Ya Rumi neredesin? O surat ne? <laughs> Tamam yapacağız aynısını yapacağız. Hiç düşünmeden. Rumi gene gitti bir yere. Aha orada. Orada orada orada. Ayağında hala bir şey yok. Üstüne bir şey giydi mi? Giymemiş. Orada bekliyor. Kombini böyle bitirmek istemiyorum. Allah'ım bu tip ne ya? Çok sevimli diyor. Bu sevimli mi sence? Neyse. Herkes burada birbirine surat yapıyor. Rumi burada boş boş bekliyor ya. Ne yapıyorsun?
Ne yapıyorsun? A F K. A F K kaldıysa öyle bitireceğiz. Gördüğünüz gibi aynısı. Yanında duruyorum hatta, aynısı gördüğünüz gibi. Oyundan çıktı, şaka mı? A F K olduğu için oyundan çıktı. Bu, bu bir şaka mı? Hiç puan alamayacağım. A F K kaldığı için Rumi oyundan çıktı, şaka mı? Ama çok güzel. Oyundan çıktı. Herkes oyundan çıkıyor. Rumi de gitti. Aa bak da kaldı. Hemen geliyorum. Aa dur. Düzeldi, tamam. Milka ile Manavgat ka- kazanmış, ben kazanamamışım. Yine de olsun. Çık. Kendisi çıktı. Basar mısın artık? O zaman tura geçelim. Geldim. Oo, bu sefer güzel. Baya güzel. Elif'in karakteri benimkine benziyor biraz. Saçı falan benziyor. Üstü benziyor. Yüzü aynı değil ama. Tuvalet yapayım. Cute Strawberry çok iyi bir şey yapacakmış gibi duruyor. Cute Strawberry artık ilerlerse heh, buraya arıyormuş. Tamam. Bak burada sarı ten var. Sarı ten seçebilirsin mesela yani. Tamam. Yorgun yapmayı seçti galiba. Cute Strawberry beni görme. Cute Strawberry bu arada İngilizcem kaydı. Nerede? Cute Strawberry. O saç ne? Nerede o saç? Ha bu. Buldum. Ay görmedim. Ha bir de boyamış. Boyamış tamam. Boyamış. Hangi renge boyadı ya o? Buna mı boyadı yo? Bu mu? Hangi renge boyadığını görmeden nasıl yapacağım? Bu saçımı aldı yoksa? Bekle bakmam lazım. Yok bu saç değil ki. Bu saç. Tamam şükür.
Yüze de bakmam lazım. Allah'ım surat nerede? Tam suratı değiştiriyor Allah'tan. Tamam. Aldım suratı. Yok, suratı gene değiştirdi. Tamam. Üstüme onun giydiği mor şey giymem lazım. Mor şey nerede mor şey? Bunu giydi galiba. Tamam, inşallah budur. Nerede Cute Strawberry? Cute Strawberry, Cute Strawberry. Saçı değiştirmiş. Saçı bir şey yapıp yeşile boyamış. Ha, bunu yaptı sonra yeşile boyadı. Tamam. Joker yapıyor galiba karakteri. Bir şey diyeceğim. Cute Strawberry kızdı. O karakteri erkek yapıyor. Hayır hayır, pantolonu varmış. Pantolonu varmış, görmedim. Pantolonu varmış. Pantolonu varmış. Gülmekle buluyorum çareyi. Hiç kimse bana puan vermeyecek. Pantolonu varmış arkadaşlar. Pantolonu sonradan fark ettim ya. Bir de duruşu da değiştirmiş. Evet, duruşu da değiştirmiş. Hiç puan vermeyeceğim. Sonradan fark ettim şimdi ya. Bir de hiç fark etmedi şeyi takip ettiğimi falan. Cute Strawberry ile aynı puanı aldım. Çık. Evet arkadaşlar, benim bugünkü videom buraya kadardı. Kanalıma abone olup videoma like atmayı unutmayın. Bu arada arkadaşlar hemen on altı abone olmuşuz. Hepinize teşekkür ederim bunun için. Kanalıma ve Ezgi X D'ye de abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok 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 seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.